اللهم رب هذه الدعوه التامه والصلاه القائمه ات سيدنا محمدا الوسيله والفضيله والدرجه الرفيعه العاليه وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك la تخلف الميعاد Allah'ım Ey bu tam davetin mübarek ezanın ve kılınmak üzere bulunan namazın mukaddes Rabbi Peygamberimiz Hz. Muhammed'e vesileyi, fazileti ve yüksek dereceyi ihsan et. Onu kendisine söz verdiğin makamı mahmuda eriştir. Şüphesiz sen sözünden caymazsın. Sabah ezanlarında hayale felahtan sonra namaz uykudan hayırlıdır manasında bir ilave okunur. Allahu Ekber, Allahu Ekber Allahu Ekber, Allahu Ekber. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الصلاه حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله İkamette ise ezanda okunan lafızlar aynen tekrarlanır. Ancak Hanyale Felah'tan sonra namaz başladı manasında bir cümle ilave edilir. Estağfirullah lâ ilâhe illâ hu el ve etûbu ileyh Hay ve kayyum olan, kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan

Sen selamsın ve selam sendendir bütün noksanlıklardan berisin ey celal ve ikram sahibi olan Rabbim ala resulina muhammedin salavat bütün salavat efendimiz Hazreti Muhammed'e olsun سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Allah'ı tesbih ederim. Hamd O'na mahsustur. O'ndan başka hak mabut yoktur. Allah yücedir. Güç ve kudret ancak yücelik ve azamet sahibi olan Allah Teala'dadır. Zülcelali <laughs> Subhanallah Celal sahibi olan Allah'ı tesbih ederim. Zulkalamilil hamdulillah. Hamd kemal sahibi olan Allah'a mahsustur. Zul ekber. Kudret sahibi olan Allah uludur. La Allah'tan başka hak mabut yoktur. O birdir. Onun ortağı yoktur. Mülk ona aittir. Hamd ona mahsustur. O her şeye gücü yetendir. Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vahhab Çok yüce ve çok bağışlayıcı olan Rabbim, bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Estaizu billah fe'alem ennehu لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله Allah. bütün kötülüklerden Allah'a sığınırım. Bil ki Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammedur Resulullah Sallallahu Teala Aleyhi ve Sellem İla şerefin <Gülüşmeler> nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihine'l-fatiha Muhammed Allah'ın elçisidir Allah-u Teala ona salat ve selam etsin Şanlı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Onun temiz ailesinin, sohbet arkadaşlarının ve büyük şeyhlerimizin ruhi şerifelerine Fatiha. Euzu <laughs> Kovulmuş şeytanın şerinden Allah'a sığınırım. İnne Allah ve melâ فَاتَّهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا مُحَقَّقَ اللَّهُ وَمَلَائِكَتَهُ peygambere salat ederler. Ey iman edenler! Ona teslimiyetle salatü selam getirin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ala seyyidina Muhammed بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا اللهم صل على سيدنا سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعلى سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم yerin çokkısıra Allah'ım efendimiz Hazreti Muhammed'e efendimiz Hazreti Muhammed'in ehli beytine bütün dertler ve hastalıklar bütün şifalar devalar sayısınca rahmet eyle onun ve onların üzerine sayısız bereket ve selamet ihsan فَصَلِّ وَسَلِّمْ وَبَارِكْ عَلَى جَمِيعِ الْأَنْبِيَاءِ وَالْمُرْسَلِينَ وَآلِ كُلٍ أَجْمَعِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ Allah'ım, elçilikle gönderilmiş peygamberler ve nebilere ve her birinin ailelerine salatü selam ve bereket ihsan eyle. Hamd, alemlerin terbiye edicisi olan Allah içindir. Allah أعظم العالمين سيدنا محمد صلوات bütün salavat alemlerin en büyüğü efendimiz Hazreti Muhammed'e olsun. Ala ekmelil alemin seyyid Seyyidina Muhammedin salavat Bütün salavat alemlerin en mükemmeli Efendimiz Hazreti Muhammed'e olsun. Ala nuril alemine seyyidina Muhammedin salavat Bütün salavat, alemlerin nuru Efendimiz Hazreti Muhammed'e olsun. Namaza girerken, rükûda, rükûdan doğrulduğumuzda, secdede ve selam verirken okuduğumuz dualar ve manaları. allah Ekber Allah buludur. Subhan Rabbiyal Azim. Yüce Rabbimi noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf kılarım. Semi Allahu limen hamide. Allah kendisine ham dedeni işitti. Rabbena ve lekel hamd. Ey Rabbimiz, hamd yalnız senin içindir. Sübhan Rabbiyel A'la Yüce Rabbimi noksan sıfatlardan münezzeh, kemal sıfatlarla muttasıf kılarım. Esselamu aleykum ve rahmetullah Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun.